Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir alım haberiyle karşınızdayım. Bugün Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi tarafından yapılacak bir alımdan bahsetmek istiyorum. Bunun öncesinde destek amaçlı YouTube ve Instagram'daki Kadir Hoca Rehberlik sayfalarımı takip edip bu gönderiyi beğenirseniz memnun olurum. Evet, alım detaylarına geçecek olursak bu alım tamamen KPSS puanına göre mülakatsız bir şekilde gerçekleşecek arkadaşlar. Bununla ilgili toplamda Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi tarafından 50 memur alımı yapılacak. Bu alım kapsamında başvuru tarihleri bugün itibariyle başlıyor. 6 ve 20 Ocak tarihlerinde bu kapsamda başvuruları yapabileceksiniz. Başvurular online olarak üniversitenin sayfasından gerçekleştirilecek. Bununla ilgili bağlantı linkini de burada paylaştım arkadaşlar. Bu adres üzerinden başvurularınızı gerçekleştirebileceksiniz. Atamalar dediğim gibi tamamen KPSS puanına göre yapılacak. Herhangi bir bunun dışında mülakat ve benzeri başka bir uygulamalar yapılmayacak arkadaşlar. Alım yapılacak kadrolara baktığımızda hemşire, farklı alanlardan sağlık teknikerleri, büro personeli, destek personel, şoför ve hizmetli alımı yapılacak arkadaşlar. Bu alımla ilgili detaylı bilgilere ulaşabileceğiniz, başvuru şartlarına, başvuru belgelerine, neler gerektiğine ilişkin detaylı açıklamalara ulaşabileceğiniz bağlantı adresinde açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da detaylı bir şekilde bu alımla ilgili bilgilere ulaşabilirsiniz. Bu ve benzeri paylaşımlarda bulunmaya devam edeceğim arkadaşlar. Sonraki paylaşımımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.